Mesele ölmek değil yeğen, mesele dost bildiğinle ölmek. Sözleriyle efsaneleşen unutulmaz dizi Ezel. Hepimiz Ömer'in kendini içinde bulduğu duruma üzüldük. Ramiz Dayı ve Ezel'in intikam planlarını hayranlık ve şaşkınlık içinde izledik. Ha, bir de Eyşan var. Neyse, Eyşan konusuna birazdan geleceğiz. Orası karışık. Ama Ezel'i izlerken hiç Cengiz'in kıskançlığı altındaki nedeni ya da Ramiz Dayı ile Kenan Birkan arasındaki efsane savaşın altındaki gerçek nedeni düşündünüz mü? Bugün bu karakterlerin temel duygularını inceleyeceğiz. Ama onları sadece iyi veya kötü diye etiketlemeyeceğiz. Tıpkı daha önce Kurtlar Vadisi ve Avengers analizlerimizde yaptığımız gibi merceklerimizi bu sefer İstanbul'un o karanlık sokaklarına tutacağız. İhanetin, sadakatin ve aşkın altındaki o gizli psikolojik nedenleri, korkuları ve arzuları açığa çıkaracağız. İlk olarak ana karakterimiz Ömer'den Ezel'e dönüşen o adamla başlayalım. Ömer'in en önemli ve akla gelen ilk özellikleri neydi? Sizce de Ömer herkese güvenen, uyumlu, çatışmadan kaçan, saf bir sevgi insanı değil miydi? O sadece huzur istiyordu. Ama ihanet onu bulduğunda adeta psikolojik olarak bir parçalanmaya gitti ve içinden bambaşka biri çıktı. Ezel. Ezel yaşadığı duygular nedeniyle farklı karakter özellikleri arasında gidip gelen bir yapıya dönüştü. Onun hikayesi tıpkı Avengers karakterlerindeki Kaptan Amerika gibi Ezel'in de bir doğru olanı yapma takıntısı var. Ama onun mutlak doğrusu intikam. Onun tek derdi karşısındakilerin canını yakmak değil, adaletin bozulan terazisini kendi doğrularıyla düzeltmektir. Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar gibi Ezel de kontrolü tamamen eline almak istiyor. Çünkü o en büyük korkusunu hapishanede yaşadı. Kontrol edilmek, kandırılmak ve zayıf görünmek. Ezel'in o soğuk, stratejik duruşu, içindeki o kırılgan Ömer'i korumak için ördüğü çelikten bir duvar aslında. O duvar yıkılırsa tekrar üzüleceğini biliyor. Gelelim dayıya, Ramiz Karaeski. Onu analiz etmek açıkçası pek de kolay değil. O da tıpkı Ömer gibi zamanla değişen bir yapıya sahip. Onun dünyasında iki kural var. Ya yönetirsin ya da yönetilirsin. Dayının en temel motivasyonu güç ve bağımsızlıktır. Peki onun bu güç ve bağımsızlık duygusu altında yatan ana sebep ne? Dizinin başından sonuna kadar dayının en büyük derdi sevdiklerini korumak. Onu en çok etkileyen olaylar sevdiklerini koruyamadığı ve onların acılarına tanık olduğu anlardı. Ramiz dayı neden Ezel'i seçti? Çünkü o intikamı için kendi gücünü aktarabileceği, kendine benzeyen veliahtlar aradı. Yavuz Sultan Selim'in hep anlatılan o tavizsiz iradesi Ramiz'de vücut bulmuş gibidir. O zayıflığı bir hastalık gibi görür. Selma'ya olan aşkında bile bir güç savaşı, bir meydan okuma vardır. Ama dayının en büyük korkusu ihanete uğramaktı.
Geçmişte yaşadığı ihanetler onu herkese karşı şüpheci ve manipülatif bir hale getirdi. Ezel'i eğitirken aslında kendi geçmişini temize çekmeye çalışıyordu. Seni öldürmeyen şey güçlendirir derken aslında kendi hayatta kalma stratejisini tek cümleyle bize anlatıyordu. Ve Eyşan, Türk dizi tarihinin en tartışılan karakterinden. Çoğu kişi ona sadece nefretle bakıyor ama biz psikolojik bir mercekle bakacağız. Eyşan, güvenlik arayışındaki insanların çok travmatik versiyonu aslında. Şaşırdınız değil mi? Eyşan'ın bütün motivasyonu kardeşi Bahar'ı ve oğlunu korumaktı. Onun için dünya tehlikeli bir yerdi ve hayatta kalmak için bir güvenceye ihtiyacı vardı. Bunun için elindeki her şeyi kullanmaktan asla çekinmedi. Eyşan için o güvence para ve güçtü. Tıpkı Cengiz'in ya da Kenan'ın sunduğu imkanlar gibi. O ihaneti aslında zevk için değil, hayattaki en büyük korkular için yaptı. Kendinin ve sevdiklerinin güvenliği söz konusu olduğunda vicdanını susturdu. Eyşan'ın trajedisi, sevdiklerini korumak için sevdiklerini feda etmesinde yatıyor. Onun o soğuk, ulaşılmaz duruşu aslında korkmuş bir kız çocuğunun maskesinden başka bir şey değildi. Ve Cengiz. Ah Cengiz. Onun karakter analizi o kadar net ki. Cengiz'in tek derdi güç arayışı ve para tutkusudur. O değerli olmak ve kazanmak için her şeyi gözünü kırpmadan feda edebilir. Cengiz'in temel sorunu yetersizlik hissiydi. Ömer'e bakıp onda olan sevgiye ve Eyşan'ın ilgisine sahip olamadığı için kendini eksik hissediyordu. Cengiz, Ömer'in hayatını çalarak değerli olabileceğini sandı. O, Ezel'in dediği gibi oyun bozan. Çünkü oyunu kurallarına göre oynarsa kaybedeceğini, Ömer kadar sevilmeyeceğini biliyor. Cengiz'in en büyük korkusu maskesinin düşmesi ve herkesin onun yetersiz olduğunu görmesidir. Son olarak Kerpeten Ali. Ali o sert görünümünün altında büyük bir güven eksikliği ve kaygı barındırıyor. O korkusunu öfkeyle maskeleyenlerden. Ali'nin dünyası biz ve onlar üzerine kurulu. O Cengiz ve Eyşan'la kurduğu suç ortaklığına sadıktı çünkü tek başına kalmaktan korkuyordu. Ali'nin vicdan azabı onu en çok yiyip bitiren şeydi. O otoriteye ve içinde bulunduğu gruba her zaman sadıktı ama Ömer'e ihanetinden dolayı sürekli içsel huzurunu kaybettiği için öfke içindeydi. Ali'nin o ani patlamaları, şiddeti aslında içindeki suçluluk duygusunu bastırma çabasıydı. Ezel geri döndüğünde Ali'nin bu kadar çabuk taraf değiştirmesi bu yüzden tesadüf değildi. Özetle dostlar, Ezel dizisi sadece bir intikam hikayesi değil. Bu insanın karanlık yüzü videosunda bahsettiğimiz o psikolojik deneylerin kurgusal bir laboratuvarı gibi. Peki şartlar zorladığında sizin içinizdeki o masum Ömer ne kadar dayanabilir? Hepimizin içinde kontrolü ele almak isteyen bir Ramiz dayı, sevdikleri için bir sürü yanlış yapan ve bunun sorumluluğundan kaçınan bir Eyşan, yetersizlik hissiyle boğuşan bir Cengiz ve adaleti arayan bir Ömer var. Şimdi size o meşhur soruyu soruyorum. Hayatınızda her zaman güvendiğiniz bir Ramiz dayı var mı? Yoksa etrafınız yüzünüze gülüp arkanızdan kuyu kazan Cengizlerle mi dolu?
Yorumlarda kendi Ezel analizinizi ve favori karakterinizin özelliklerini yazmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Oyunla değil, gerçekle kalın.